Ya bu nasıl bir şey? Karakoldan salıyorlar. Savcılık yakalama kararı veriyor. Nöbetçi mahkeme iki dakikada tutuklama kararı verdi.
Dosyaya senin eski bir hükümlü olduğunu ve Emin Usta'ya saldırmanla ilgili belgeleri de sunmuşlar. Bir de daha önceden de Alihan'ı tehdit etmişsin. Tanık da varmış. Park parası isteyenler seni darp edince sen de Alihan'ı suçlamışsın.
Ben hayatımda bunun kadar adi bir adam daha görmedim bugüne kadar. Ya iz sürdüm. O heriflerden birini takip ettim. Bar daha tadilattaydı. Konuşuyorlardı, duydum ya. Para veriyordu adama beni darp ettiği için.
Ama adam ifadesinde öyle söylemiyor ki Mirat. Bardan çıkan hurdaları görmeye gelmiş. Sen de gelip Alihan'a saldırmışsın, tehdit etmişsin. Denizden uzak dur yoksa seni öldürürüm diye.
Bunun gibiler var ya, zorla katil ederler adamı. Bela ya bela.
Mirat, tablo biraz kötü. Kendini kontrol edemeyen, şiddet yanlısı biri olarak tanıtılmışsın. Keşke bunlara hiç karışmasaydın ya.
Ben ister miydim Nejat böyle bir şeye karışmayı? Ama Deniz'e resmen psikolojik baskı uyguluyor bu herif. O benim sevdiğim kadın.
Neyse, olan oldu artık. Ben tutuklama kararına itirazımızı yapacağım. Yapacağım da duruşmadan önce karar vermeyebilirler.
Bu kötü oldu ya. Vallahi bak bu kötü oldu. Şimdi velayet davasında bunu da kullanacak o adi herif.
Sen içeridesin. Hala Deniz'i mi düşünüyorsun?
Onu düşünmediğim gün ölmüşüm demektir.
Geç.
Sana giyecek bir şeyler getirdim.
Sağ ol oğlum. Nejat'la görüştük. Duruşmaya kadar burada kalabilirmiş. Bak o zamana kadar evin erkeği sensin, tamam mı? Annene, Denizlere sahip çık. Onları yalnız hissettirme, tamam mı?
Merak etme.
Kırgın bakıyorsun bana.
Evet. Baba, ben senin hiç mi umurunda değilim ya?
Bu nasıl laf oğlum? Nereden çıkarıyorsun?
Deniz abla için buradasın değil mi?
Peki. Farz et ki sen Ece ile berabersin. Ve geçmişinden gelen birinin onun hayatını cehenneme çevirdiğini, Ece'nin çaresiz çırpınışlarını görüyorsun. Ne yapardın? Ha? Bu onun sorunu mu derdin? Yoksa aşkına ve ona sahip mi çıkardın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.